Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf Türkçe ders kitabı yüz seksen bir, yüz seksen iki, yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen beş, yüz seksen altı ve yüz seksen yedinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz okumak ayrıcalıktır. Herkes okuyamaz. Okumanın bir ayrıcalık olduğunu düşünüyor musunuz? Neden? Okumanın bir ayrıcalık olduğunu düşünüyorum. Çok okuyan insanları gördüğüm zaman onların ufkunun genişliğine ve bilgi hazinelerini fark edince hayran oluyorum. İnsanlar elde etmiş oldukları okuma alışkanlığı sayesinde başka hiçbir yerden elde edemeyecekleri kadar kaliteli bilgi elde ederler. Bilginin kaynağı her ne kadar sadece okumak ol- olmasa da diğer bilgi öğrenim şekilleri okumanın verdiği sağlamlığı veremez. Çünkü kişi okuduğu zaman hem gözle görür ve resim olarak beynine kaydolur. Hem de okunca, okuyunca söz olarak beyinde kaydolur. Kitaba dokunarak kitabı ruhunda hisseder. İşte okumak bu kadar yönde bir bilgi kazanımı sağlar. Kitap okumayla ilgili bildiğiniz özdeyişleri arkadaşlarınızla paylaşarak özdeyişlerde verilmek istenen mesajlar üzerine konuşunuz. İnsanlar kötüydü, kitaplara sığındım. Cemil Meriç, kitaplar bilgiyi en temiz veren ve insanın yalnızlığını gideren yerdir. Beden için spor neyse zihin için okumak odur. Richard Steele, zihnin çalışması için okumak lazımdır. Kitaplarda yapılan, kitaplar da kapılar gibidir. Bir kez açtın mı bambaşka bir dünyaya geçiverirsin. Jeanette de Winterson, her kitap insanı başka fikirlere götürebilecek yapıya sahiptir. Okurken altını çizdiğiniz kelimelerin anlamlarını metnin bağlamından hareketle tahmin ediniz. Helak, bitkin bir duruma gelme veya getirme. Dış etkenlere karşı duyarlılığı olan duygun, hassas. Bellek, yaşananları, öğrenilen konuları, bunların geçmişle ilgisini bilinçli olarak zihinde saklama gücü, dağarcık, akıl, hafıza, zihin. Akademisyen, öğretim elemanı, öğretim üyesi. Okuduğunuz metinde geçen bazı cümleler aşağıda verilmiştir. Bu cümlelerden hareketle kelime gruplarının anlamlarını yazınız. Ha babam de babam, hiç durmadan sürekli olarak ara vermeden boyuna. Dünya kazan biz kepçe, bir yeri çok dolaşıp bir kimseyi veya bir şeyi aramak. Kanter içinde kalmak, çok çalışmak ve benzeriden çok terli, çok yorgun ve perişan durumda sırılsıklam ter içinde olmak. Oluk oluk para akıtmak, çok para harcamak, ipeğe un sermek, bir isteği yerine getirmemek, bir işi yapmamak için geçersiz bir takım nedenler, engeller göstermek.
Yazar hangi konudan rahatsızlık duymaktadır? Türk insanının okumamasından rahatsızlık duymaktadır. Yazara göre kimler okuyabilir? Duyarlı bir yüreğe ve pırıl pırıl bir belleğe sahip olanlar okuyabilir. Okumak hakkında ne düşünüyorsunuz? Her ne kadar birçok bilgi edinme kaynağı bulunsa da okumanın yerini bence hiçbir kaynak tutamaz. Günümüzde internet gibi birçok önümüze bilgi veren seçenekler olsa da kitaplardaki doğru bilgi kadar sağlam içerik ne yazık ki internette yoktur. Ayrıca kitap okuduğunuz zaman ellerimiz ve dokunduğumuz kağıtları ruhumuzda hisseder ve içimiz, içimiz, içerimize kadar işlemesine izin veririz. Gözümüzle görmüş olduğumuz yazı metinleri resim olarak be- beynimize kaydolur. Okumuş olduğumuz sözcüklerin kulağımız tarafından duyulması da anlamamızı destekleyici ve bilgimizi kuvvetlendiricidir. Belli alanlarda büyük yerlere gelmiş insanlara baktığımız zaman okumayı çok sevdiklerini ve okuyarak bugünlere geldiklerini görmekteyiz. Demek ki başarının en büyük şartlarından biri budur. Kitaplardan elde ettiğiniz tecrübe ve bilgileri hayatınıza yansıtabiliyor musunuz? Kitaplardan elde ettiğim tecrübe ve bilgilerin bazıları hayatıma yansıtabilirler, bazılarını ise yansıtamam. Benim kitaplardan elde ettiğim bu tecrübe ve bilgiler her ne kadar doğruluğu kesin olsa ve buna inansam da bana ağır ve zor gelebilir. O yüzden zorlanırım. Bu bilgilerden bazılarını hayata geçirmek istesem de çevrem ve zaman buna müsait olmadığı için yapamam. Edinmiş olduğum tecrübe ve bilgilerin bazılarını ise hemen hayata geçiriyorum ve bunu başarabiliyorum. Zaman ve duygu dünyama zır, zıt düşmediği için bunları uygulamam oldukça kolay oluyor. Çevrenizde okuma alışkanlığı olan kişilerin özellikleri nelerdir? Çevremde okuma alışkanlığı olan kişilerin özellikleri mantıklı hareket etmeleri, birçok konuda bilgileri olmaları ve bu bilgilerin sağlam kaynaklardan elde edilmiş olması, belirli yerlere, makamlara gelmiş olmaları, akıllı olmaları, mantıklı hareket etmeleri, kaynak istenildiği zaman mantıklı cümleler kurmaları ve kaynak göstermeleri, insanları bilgi edinmeye teşvik etmeleri gibi birçok güzel özellikleri vardır. Başarıya ulaşmış olan insanların genel olarak hayatlarına baktığımız zaman okumayı sevdiklerini görmekteyiz. Bilgi edinmenin birçok başka kaynağı olsa da okumak insana sağlam ve kaynaklı bilgiler edindirir. Bizler de başarıya ulaşmak için okumayı sevmeli ve bu konuda kendimizi geliştirmeliyiz. Çevrenizdeki insanları okumaya teşvik etmek için neler yaparsınız? Çevremdeki insanlara şu şekilde tavsiyelerde bulunabilirim. Öncelikle gazete, dergi, roman gibi okuyacak bir, şey, bir şeyler bulun. Önemli olan seçtiğiniz yayının size bir başlangıç sağlaması.
Sakın ilk başta çok kalın ve ağır bir kitap seçmeyin. Başlangıçta on beş dakika okumaya ayırın. Bu on beş dakika boyunca tamamen kitaba odaklanın. Başka bir şeyle ilgilenmeyin. Bunu her gün tekrarlayın, alışkanlık haline getirin. Kitaba bir türlü odaklanamıyorsanız, sıkılıyorsanız veya bitiremeyecek gibi hissediyorsanız bu çok normal. Birçok insan her başladığı kitabı bitiremez. İlla bitirmeye çalışmayın. Baskı ile kitap okunmaz. O kitap size göre değil demek ki. Sizin hoşunuza giden bir tür bulun ve yeni bir kitap okuyun. Hikayeler ve romanlarda her zaman betimlemeler vardır. Kitapta anlatılan eşya, eşyaları masanızın üzerine koyup o kitabı okurken eşyaya bakmak konsantrasyonunuzu arttırabilir. Değişen dünya alışkanlıklarına modern bir yaklaşımla da kitap okumanıza konsantre edilebilir. Sosyal medyada kitabınızı paylaşan arkadaşlarınızdan yeni kitap önermeleri ve de insanların durumunuzu beğenmesi sizi kitap okumaya teşvik edebilir. Okuduğunuz metnin başlığı ile içeriğini uyumlu bulup bulmadığınızı sebepleriyle birlikte yazınız. Başlık uygundur. İnsanların neden okumadıkları hakkında yazar bir irdeleme yapmıştır. Siz de okuduğunuz metne uygun farklı başlıklar yazınız. Okumak hayattır. Oku ki dünya güzelleşsin. Herkes okumalı. Okuduğunuz metnin ana fikrini ve yardımcı fikirlerini aşağıdaki kutucuklara yazınız. Yardımcı fikir, İnsanlar gezmeyi okumaktan daha çok sevmektedir. İnsanlar okumamak için türlü bahaneler bulmaktadır. İzlemek için göze ihtiyaç yoktur. Ana fikir, ancak okumaktan ve yeni şeyler öğrenmekten korkmayan, aksine zevk alan, çevreye, insana ve diğer tüm canlılara sevdalı, kendisine benzemeyenlerle yaşamaya, onları anlamaya ve duyarlı olmaya çalışan insanlar okuyabilir ve bu bir ayrıcalıktır. Aşağıdaki yargıları grafiğe göre yorumlayınız. Örgün ve yaygın eğitim kurumlarına ait kütüphanedeki kitap sayısı iki bin on altı yılından iki bin on beş yılına göre azalmıştır. Doğru. iki bin on iki iki bin on altı yılları arasında halk kütüphanelerindeki kitap sayısında artış yaşanmıştır. Doğru. Üniversite kütüphanelerindeki kitap sayısı sürekli artış göstermektedir. Yanlış. iki bin on üç yılında Milli Kütüphane'deki kitap sayısı bir önceki yıldan fazladır. Yanlış. Milli Kütüphane'deki kitap sayısı iki bin on dörtte artmıştır. Doğru. iki bin on beş yılında kütüphanelerdeki toplam kitap sayısı elli milyon üç yüz bindir. Yanlış. Siz de grafikten ulaşılabilecek yargılara üç örnek yazınız.
Milli kütüphanelerdeki kitap sayıları tüm yıllarda diğerlerinden azdır. Örgün ve yaygın eğitim kurumlarına ait kütüphanelerdeki kitap sayıları tüm yıllarda diğerlerinden fazladır. Örgün ve yaygın eğitim kurumlarına ait kütüphanelerdeki kitap sayısı en fazla iki bin on beş yılında artmıştır. Aşağıdaki cümlelerde deyim ve atasözlerinin yanlış kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Yanlış anlamda kullanılan deyim ve atasözlerinin doğrusunu örnekteki gibi ilgili boşluklara yazınız. Her konuda bilginlik taslamasına alıştık. Bilgiçlik taslamak. Merdivenden düşecek diye korkudan ödüm çatladı, ödüm koptu. Şimdi gel de ayıkla bulgurun taşını, ayıkla pirincin taşını. Ahmet hep böyledir. Tereyağı gibi üste çıkar, zeytinyağı gibi üste çıkar. Açlıktan midem zil çalıyor, midem kazınıyor. Annesini bir anda karşısında görünce paçaları tutuştu, etekleri tutuştu. Aşağıdaki cümlelerde mantık hatasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Anlatım bozukluğunun sebebini örnekteki gibi yazınız. Köşedeki oyuncakçıya uçan helikopter gelmiş. Helikopter zaten uçar. Bu yazıyı değil okumak, anlamak bile imkansız. Okumak ile anlamak sözcükleri yer değiştirmelidir. Bu hastalık ölüme, hatta felce bile neden olabilir. Ölüm felçten daha olumsuzdur. Bu iki kelime yer değiştirmelidir. Durmadan çay ve çekirdek yenilen bu yerden hızla uzaklaştı. Çay yenilmez, içilir. Köyün muhtarı geçmişe ait planlarını anlattı. Plan geleceğe ait bir işlemdir. Geçmişe ait plan yapılmaz. Gelecek güzel günlere özlem duyuyorum. Henüz yaşanmamış şeylere özlem duyulmaz. Aşağıdaki grafikte bir anket çalışmasından elde edilen Türkiye'nin kitap okuma oranı gösterilmiştir. Grafiği inceleyerek aşağıdaki soruların yanıtlarını içeren bir konuşma hazırlayınız. Siz hangi dilimde bulunuyorsunuz? Ülkemizdeki hiç kitap okumayan yüzde otuz ikilik kesimin kitap okumama gerekçeleri neler olabilir? Ülkemizde kitap okuma oranını arttırmak için neler yapılabilir? Turistik bir gezi esnasında tabelalardaki yabancı kelimeleri gören bir turistin ülkemizle ilgili düşünceleri ne olurdu? Yabancı bir ülkeden ülkemize gelen bir turist tabelalarda yabancı bir dilde yabancı dilde anlamını görmesiyle birlikte gitmek istediği yeri kolaylıkla görebilecek veya nereye gideceğini bilecektir.
Bu sayede gittiği yerin neresi olduğunu kolaylıkla kavrayabilecek, bunu gören turist ülkemizin turiste ne kadar önem verdiğini görecek, misafirperverliğimizden ve de insanları anlamaya çalıştığımızdan kendini güvende hissedecektir. İyi bir izlenim bırakan bir turist gelecek yıllarda yanında başka arkadaşlarını da getirecektir. Bu sayede ülkemiz turistler açısından cazip hale gelecektir. Bu da ülkemizin döviz kazanmasını sağlayacaktır. Dünya üzerinde geçimini sadece turizmden yapan birçok ülke bulunmaktadır. Turizm bacasız fabrika gibidir. Bu sayede hem kültürümüzü hem de doğal güzelliklerimizi ve de mirasımızı yabancılara gösterme fırsatı bulmuş oluruz. Severek okuduğunuz bir kitabı tanıtmak için görsellerle desteklenmiş bir sunum hazırlayınız. Evet, kitabın adı Kuytu, yazarı Murat Tavlı. Şahıs özellikleri: Ediz, sessiz kendi halinde annesini seven bir çocuk. Babasını sevmeyen, futbol ve resim çizmekte yetenekli olan çok çalışkan bir çocuk. Annesi çocuğunu çok seven bir anne, onu okutmak için evde dikiş yapıp satıyor. Babası içki içen, eve sürekli sarhoş gelen, eve bakmayan, içki parasını vermediği için de annesini, karısını öldüren bir baba. İlkokul öğretmeni, Ediz'e her konuda yardımcı olmak isteyen, yalnız yaşayan bir adam. Arkadaşları Selman, yetimhane, yetimhanede kurulan bir arkadaşlık. Sonrasında beraber yaşarlar, kardeş gibi olurlar. Zaman, ilkokul ve lise yılları, mekan yetiştirme yurdu. on yaşlarında babası annesinden para ister ve annesi de param yok der. O parayla Ediz'e futbol oynarken giyebileceği bir krampon alır. Bunu öğrenen babası Ediz'in gözleri önünde annesini bıçaklar ve annesi ölür. Babası hapishaneye, Ediz yetimhaneye gider. Aradan üç dört yıl gider, geçer. İlkokuldaki öğretmeni yetimhanede olduğunu öğrenince ziyaretine gelir ve yalnız yaşadığını, Ediz'i de evlat edinmek istediğini söyler. Ediz bunu kabul eder ve öğretmeniyle yaşamaya başlar. Yetimhanede kardeşi yerine koyduğu arkadaşları vardır. Onlarla da bağlantıyı kesmez, görüşmeye devam eder. Okulunu bitirir, çok başarılı bir futbolcu olur. Lüks bir evde öğretmeni, öğretmeni ve yetimhanedeki kardeşleriyle güzel bir yaşam sürer. Bir kıza aşık olur. Bir trafik kazasında aşırı hız yapar ve bir bacağını kaybeder. Futbol hayatı biter ve eve kapanır. Kimseyle konuşmak istemez. Öğretmeni üzüntüden hastalanır ve vefat eder. Arkadaşları ona destek olmaya çalışır fakat o herkesten uzak Ayvalık Cunda Adası'na yerleşir. Orada bir resim kursu açar ve hayata yeniden dönmeye başlar. Aşık olduğu kız da tesadüfen müzik öğretmenidir ve onunla aynı yere tayini çıkar. Adadaki okula gelir ve orada karşılaşırlar.
En baştan konuşup yakınlaş en baştan konuşup yakınlaşırlar ve evlenmeye karar verirler. Ediz de düştüğü kuytudan çıkar ve mutlu bir hayat sürmeye başlarlar. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.